Şunu söylemek istiyorum ki bütün insanlık maalesef koronavirüsünden daha hala kurtulamadı. Kurtulması da bir müddet devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi biz gıda yapıyoruz. Yani gıda üretiyoruz. Ürettiğimiz gıdanın da birbirine temas etmemesi lazım. Yani Kavala kurabiyesini dedik ki herkes güzel bir şekilde, hijyen bir şekilde eşine, dostuna, herkese güvenle vermesi için ne yaptık? Şöyle bakın, şu görmüş olduğunuz paketi hiç kimse kimsenin eline birbirine değmeden kendi açacak. Bakın şöyle gösteriyorum. Şöyle açıyor. Açtığı gibi onu yalnız kendi yiyecek. Bakın. Görüyorsunuz. Şu hali gördünüz. Bakın buna iki kişinin eli değmeyecek. Tek kişi yiyecek ve virüsü de elimizden geldiği kadar ne yapacağız? Önlemiş olacağız. Çünkü bu öyle bir melanet bir virüs ki yani her tarafı yakaladığı an yapıştırıyor. Onun için dedik ki biz de Edirneli Arif Usta olarak bunu öyle bir yapalım ki bütün dünyaya sunalım. Nasıl sunalım? Bir tarafından bademlisini yaptık. Bir tarafından tarçınlısını yaptık. Bakın tarçınlı. Bir tarafından portakallısını yaptık. Portakallı olarak yiyecekler. Bir tarafından da tuzlusunu yaptık. Yani bakın şu görmüş olduğunuzda tuzlu olarak nedir? İşte yani bunun da güzelliği çörek otundan geliyor. Çörek otlu Kavala kurabiyesini bir tarafta tuzlandırıyoruz, bir tarafta tatlandırıyoruz. Yani kısacası bu korona belasından kurtulmak için bütün hijyeni elimizden geldiği kadar bakın en hijyen bir şekle soktuk. Sebebi çünkü biz temizliğe ne kadar dikkat edersek bu da bizden bir an önce kurtulacağız inşallah.